Bugün sizlerle e, şehir kurmamızda e, bugün yapacağımız şey arkadaşlar tuzak. Şimdi <laughs> sizlerle şuradan tuzak yapalım. Canavarlara karşı çok büyük bir tuzak işgal ediyorum. Hemen şuraları alacağım arkadaşlar. Ama benim burada yapacağım tek şey, hani tek sorun var arkadaşlar, o da lav bulmak. Ben hemen biraz e, neyi, at alayım çünkü at çok hızlı gidiyor. Hemen Harun gel oğlum, gel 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 gel. Harun'u alacağım arkadaşlar. Şuradan aldım. Yine hadi gidiyoruz. Atla oğlum, çıkın üstüne. Arkadaşlar şurada bir lav olduğunu düşünüyorum. Hani ben biliyordum şu arada bir hep lav olur. Steve yazınca. Bakıyoruz, şu lav mı? Hayır, lav değil. Lav burada bir yerlerde oluyordu arkadaşlar ama şu an yok. Bilmiyorum niye yok. Şu dağın üstüne olabilir. Bir de şu dağın üstüne çıkalım. Hiçbir yerde lav gözükmüyor. Arkadaşlar yani lav yoksa direkt ben kreatiften girip alacağım. Çünkü hani bu sefer e, yapacağım. Durun, şuradan gidiyoruz. E, şurası lav değilse lav yoktur. Çünkü ben buralarda biliyorum lavı. Dur şuna tıklayalım. Şu deri setimi de takalım şuna. Allah Allah, neredeydi bu lav ya? Arkadaşlar lav yok. Ben şu atımı bırakayım. Birazdan ben e, lav alıp geliyorum arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar ben lavı buraya koydum. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane kare boş bırakıyoruz. Tabii ki arkadaşlar altlarını da boş bırakıyoruz. Evet, yanlış oldu arkadaşlar. Buradaki lavları alıyoruz arkadaşlar. Yani burada. Arkadaşlar buraya lavı koyuyoruz. Bir de buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunun üstünü kapatıyoruz. Arkadaşlar bir tane buraya koyup bir tane buraya yanlış yere. Arkadaşlar yanlış yere koyduk arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir gerisine koyuyoruz arkadaşlar şöyle. Ondan sonra bunu buraya, bunu da buraya koyuyoruz. Arkasına ip, yani ip, buraya ip koyuyoruz. Tamam mı? Niye koyuyoruz? Hmm, niye koyuyor? Şunu alalım. Arkadaşlar e, siz benim kusuruma bakmayın. Şimdi ben bunu buraya koydum. Burayı da kapalı olacağı için o bayağı büyük olacak. Dur.
Değil, buraya. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Şunu şuradan gir. Tahta yok mu ya? Arkadaşlar hiç tahta yok mu? Şurada bir yerde tahta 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 hiç yok. Şey de yapamıyoruz. Sen gidip tahta almak zorundayım arkadaşlar şuradan. Gidip hemen şuradan tahta alıvereyim. Evet hemen hemen koş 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 koş. Şuradan hemen arkadaşlar şunun bir tanesini alacağım. Bir tane de alttan alacağım. Hemen bir de şunu alalım. Eve gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz eve, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Açtık, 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 açtık. Evet arkadaşlar, ee, nereden, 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 nereden? Aa, evet arkadaşlar bundan yapıyoruz bir tane. Dur. Şundan yapıyoruz. Heh. Burayı kazıyoruz arkadaşlar. Lav buraya doğru bir akmasını bekleyelim. Lav aktı. Bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Böyle açılıyor. Ondan sonra dur. Ya bu böyle mi? Böyle değil arkadaşlar. Dur. Bir taş buraya, bir taş buraya. Ondan sonra bir tane buraya, bir tane de buraya koyduk arkadaşlar. Ondan sonra örümcek ağı, örümcek ağı nerede, nerede, nerede? Aha burada. Örümcek ağını buraya koyuyorduk arkadaşlar. Durun. Örümcek ağımızı nasıl koyacağız? Dur. Şurayı kıralım arkadaşlar bir. Evet, burayı kırdık. Buraya bunu koyduk. Örümcek ağını yerleştirdik. Hop. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz. Buraya da bunu ekleyemiyoruz. Niye? Evet şöyle yaparsak. Aa dur yani çok yanlış yere koyduk. Uf, yanıyorsun. Hiçbir şey olmaz da. Al işte, suya girince de söner işte. En gıcık yaptığım şey de bu. Çok yanlış yere koyduk. Hadi kırarsak elimize gelsin. Ne olur elimize gelsin. Elimize mi? Evet arkadaşlar elimize geldi. Buradan sonra abi çözüldü mü? Arkadaşlar ip çözülmüş. Çok güzel. Allah Allah, ip niye çözülüyor ya? Bunu buraya koyduk. Bunu kırdık.
Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra buradaki her tarafı kapatıyoruz arkadaşlar. Bunun etrafına şimdi redstone döşeyeceğiz arkadaşlar. Döşeyelim bir güzelce, bir güzelce redstone'umuzu döşe, döşeyelim. Hop hop. Bir de şuralarda döşedik mi? Tamamdır arkadaşlar. Şu an döşedik. Bir arkadaşlar ben hemen durun. Hemen deneyelim arkadaşlar. Durun. Şuraya gidelim. Bütün eşyalarımızı bırakalım. Ölme riskimiz yok. Arkadaşlar. Hmm, ölme riskimiz olmadığı için alttan kazarak çıkacağız arkadaşlar. Yoksa lavlar falan gider arkadaşlar. Ama bir dakika, deneme, denemeyelim bence arkadaşlar. Evet, denemeyelim. Ben hemen hileli alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hileliyiz gördüğünüz gibi. Canımız manımız yok. Hemen deneyelim arkadaşlar. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Bir dakika arkadaşlar, benim düşmem lazımdı burada. Ve burada sıkışıyoruz. Hemen çıkalım buradan. Şurayı kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gidelim. Hafif yere çok yakın bir yerde gidiyoruz. Arkadaşlar böyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Mesela zombi geldi mi arkadaşlar, buradan çat devreleri çalışıyor. Zombi buradan aşağı gidiyor arkadaşlar. Yukarıda çıkamıyor. Yani o derece güzel bir şey. Ben niye çıkamıyorum? Aa, devreyi kırdık. Çok güzel. Oo, devreyi bozmamışız. Tamam durun. Hemen şuradan toprak alalım. Toprak, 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 toprak. Aa, buldum. Toprakla hemen şuraları kapatırız arkadaşlar. Redstone'umuzu hemen şuraları döşedik mi? Devre bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu bölümümüzde bu devreyi yapmak istemiştim. Ayrıca tek lavları hileliden aldım. Geri kalan her şeyi orijinal kendim buldum. Tabii ki de hep her zaman kendim bulurum. Her zaman ben bulurum. Şuradan ne alalım biz hileliden? Ne alalım? Bir tane büyük kitabından, bir tane büyük kitabından. Hiçbir şey yaradığını bilmiyorum. Arkadaşlar hileli redstone falan almayı hiç istemem. O yüzden bunu yaptım. Arkadaşlar da böyle çok beğeni gelirse arkadaşlar çok değişik yerler yapma yapacağım emin olun arkadaşlar. Böyle ev yaparım. Evin kapısını camdan yaparım. Basınç plakasıyla açarım. Basınç plakasıyla kapatırım. Öyle bir güzel şeyler diye düşünürüm. Ama bakmalıyız yani. Like'larınıza bağlı.
Hmm, bu bölümde başka ne yapabiliriz? Yine de başka yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yapamayız da. Aa doğru. Bu bölümde arkadaşlar bir de portal yapalım. Hani sizi kırmayayım. Portal yapayım. Ama tabii arkadaşlar e, cehenneme bir sonraki bölümde gideceğiz. Hemen şöyle portalımızı şöyle inşa edelim. Şöyle güzel. Evet. Şöyle güzelleşti. Durun. Allah Allah. Şuradan hemen kapatalım. Hop hop. Kapattık arkadaşlar. Tabii de çakmamızı elimize alalım ama portala bir sonraki bölüm. Ama çalışıyor mu diye bakalım. Çalışıyormuş arkadaşlar. O yüzden. Ama bir sonraki bölüm unutmayın ki arkadaşlar cehenneme gideceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.